Evet. Ustalarımız dağıtımına devam ediyor. Lokma da başladı. Fatma Uluer ve merhum Halil Uluer hayrına. Adnan abi, kolay gelsin.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى
Dualar eşliğinde merhum ve merhumenin ruhuna lokma dağıtıyoruz. Tavuklu pilav dağıtıyoruz güzel bir şekilde. Dağıtımlar devam ediyor. Tavuklu pilav almak isteyenler buradan gelsin, buyursun. Allah kabul eylesin. Nevşehir'den sanırım hayır sahibimiz. Güzel bir şekilde hayrını yerine getiriyoruz. Allah kabul eylesin. Tavuklu pilavdır, ayrandır. Dağıtımlar devam ediyor. Merhum Fatma Uluer, Halil Uluer hayrına dağıtıyoruz efendim. Pendik'teyiz. Pendik Çarşı'da sıcak sıcak pilav ve lokma dağıtıyoruz.